Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber O K X T R D C A botlarını inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Sitemize girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Sol üst kısımda gördüğünüz alsat botları kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında burada gördüğünüz Spot D C A kısmına geliyoruz arkadaşlar. Spot D C A botumuza giriyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da sol üst köşeden de istediğiniz bir coin'i seçebilirsiniz. Şu an akıllı stratejilere geri çekelim. Şimdi gelelim D C A botumuzun işlevlerine. Düşen bir piyasada kademeli olarak alım yapabiliyor arkadaşlar. Bu da ne işinize yarıyor? Atıyorum B T C yani Bitcoin alırken sizin maliyetinizi düşürmenizi sağlıyor arkadaşlar. Bu da ne işe yarar? Maliyetiniz düşerse yükselişlerde de karınız da bu sayede artmış oluyor aynı zamanda. Alım satım işlemleri de yapabiliyorsunuz D C A botuyla. Hemen gelelim alsat botlarından farkına ve nasıl kullanacağımıza. D C A botumuza girdikten sonra akıllı stratejilere geliyoruz. Burada isterseniz akıllı stratejileri de seçebilirsiniz. O K X T R'nin sizlere sunduğu. Burada ilk gördüğümüz A P R oranları var. Hepsi farklı ve orta vadeli, dengeli alış ağırlıklı, kısa vadeli, saldırgan alış ağırlıklı, uzun vadeli, temkinli alış ağırlıklı. Bu sizin stratejinize göre farklılık dö-, e, ge-, gösterebilir. Siz isterseniz tabii daha vadeli ve dengeli bir şekilde de gidebilirsiniz. Ama piyasanın çok hareketli olduğunu ve düşüş bekliyorsanız da daha saldırgan bir tutum da sergileyebilirsiniz. Saldırganlık ne oluyor? Birazdan onu da açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle kopyala diyelim. Sağ tarafa bizim manuel kısmı atıyor arkadaşlar. Zaten burada istediğiniz gibi gelişmiş özelliklerden de filtreleme yapabiliyorsunuz. Onlara da bakacağız. Burada temel bilgilerimizi gösteriyor. A P R oranını gösteriyor. Riskimiz dengeli olduğunu, fiyat adımlarının ne olduğunu görebiliyoruz. Döngü başına kar alda yüzde iki buçukluk bir dilim söz konusu. Burada max emir adedini de kendiniz de isterseniz düzenleyebilirsiniz. Manuele gelip buradan tek tek kendiniz girmeniz gerekiyor tabi bunları özelleştirmek isterseniz. Ben bir akıllı stratejiyi kopyaladığım için bu şekilde görünüyor. Manuel olarak da fiyat adımlarınızı, döngü başına kar al kısmını ve burada ilk emir miktarını da kendiniz girebilirsiniz arkadaşlar. Güvenlik emir miktarınızı ve max emir adedinizi de buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ve gelişmiş ayarlarımız var. Gelişmiş ayarlarda miktar çarpanı, fiyat adım çarpanımız mevcut. Miktar çarpanı ne demek? Her adımda sizin miktarınızı arttırır arkadaşlar. Bunu ilk başlarda çok yüksek girerseniz bakiyenizi hızlıca, e, tüketebilir. Yani ne demek istiyorum? Burada gördüğümüz gibi şablona yaklaştığımızda, e, fiyatın düşüşlerde ilk emirden sonra ikinci emirin nerede gerçekleşeceğini görüyoruz. Aynı zamanda diğer emirlerinde buradaki, e, fiyat çarpanımız ne işe yarıyor? on dolarlık bir alım emri girdiysek ilk emire ve çarpanımıza göre burada on beş ya da yirmilik veya çarpana göre daha yüksek yüksekten bir alım yapıyor arkadaşlar düşüşte. Tabi bu diğer çarpan da tekrardan aynı işleme uğrayıp burada tutar da artacaktır. Aynı zamanda siz de gözlemleyebilirsiniz. Akıllı stratejilerden kopyalayalım tekrardan şöyle manuele geldiğimizde gördüğünüz gibi gelişmişe gelelim arkadaşlar. E, ve miktar çarpanı dengeli olduğu için bir nokta sıfır beşten ayarlanmış arkadaşlar. Burada da hesaplanma mantığını da bizlere gösteriyor çarpan mantığını. Burada manuel olarak da kendiniz de işlemi kolaylıkla açabiliyorsunuz. Tabi burada ilk olarak e, T R Y'nizin olması gerekiyor. Türkiye'de artık bildiğiniz üzere T R Y işlem çifti üzerinden alım satım yapabiliyoruz Türk borsalarında. O K X T R'de de aynı şekilde. Kendi stratejinize uygun bir şekilde kullanabilirsiniz aynı zamanda. D C A botunuzu arkadaşlar herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Düşen piyasada da bu şekilde sizin maliyetinizi düşürmenize yardımcı olmayı hedefleyen bir bot olmuş. Hemen tekrardan bir diğer akıllı stratejimize hızlıca göz atalım. Buradan kopyala dedikten sonra max emir adedimiz burada artıyor. Saldırgan bir tutum sergiliyoruz çünkü aynı zamanda fiyat adımlarımız döngü başına kar alımımız da artıyor. Döngü başına kar alımımız arttığı için de, de burada tabii agresif bir tutum sergileyecektir her döngüde. Alt kısma doğru geldiğimizde eğer bu döngüyü kullanacaksanız da daha düşük bir ilk emir açmanız da tabii mantıklı olacaktır. Böylelikle alım emriniz daha fazla sürecektir arkadaşlar. Eğer düşüşünde hızlı olacağını tahmin ediyorsanız. Alt kısma geldiğimizde burada gördüğümüz gibi miktar çarpanını arttığını görüyoruz. Miktar çarpanımız gördüğünüz gibi bir nokta on x'e kadar çıkmış. Buradan ne demek oluyor bu da? Her işlemde daha yüksekten, e, işlem yapacaktır. Alım işlemlerini gerçekleştirecektir. Her düşüş emrinde tekrardan alım yapıyor. Bu da tekte, e, düşen bir piyasada tekte alım yapmaktansa kademeli bir şekilde alım yaparak burada sizin maliyetinizi düşürmeyi ve aynı zamanda bu sayede de yükselişte de karınızı arttırmayı yardımcı olan bir bot tasarlanmış. Eğer doğru kullanılırsa güzel, verimli olabilecek, stratejilere göre de uyarlanabilecek bir bot olmuş. O K X T R borsası da bu D C A botunu bizlerin kullanımı için de gayet kolay bir şekilde getirmiş arkadaşlar. Kolay bir şekilde kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. D C A botunu sizlere en hızlı şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Şu an piyasanın hareketli olmasından dolayı çok fazla soru geliyordu D C A botu kullanımı hakkında. Bu videomda da herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirtmiş olayım zaten. D C A botunu da kendi stratejinize uygun olarak isterseniz inceleyebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumda da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.